Bakın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kumsal'la kurbağa oyunu oynayacağız.
Bakın.
Bakalım kim kazanacak oyunu. Şimdi bunu dökelim böyle. Kumsal'cığım bana yardımcı olur musun?
Bana.
Tamam, onu kaldır. Heh, şöyle takıyoruz hemen. Böyle bir aparat yapmışlar. Bir dakika. Heh, bunu yerleştirdik yerine. Şimdi zarı at. At bakalım Kumsal'cığım.
Bana ters edecek acaba?
Tamam, evet, at bakalım kaç gelecekmiş. Kaç geldi bakalım? 3 geldi.
3.
3 tane seç bakalım kurbağa.
1, 2, 3.
1, 3. Evet. 3 taneyi buraya dizmeye çalış bakalım. Düşürmemeye çalışacağız.
Tamam.
Tamam. 2. Ama sen fazla aldın. Bir tanesini koy. Heh, 3 geldi ya. 3 tane dizeceksin. Tamam. Süper. Düşürmemeye çalış. Yavaş yavaş. Dengeyi sağla. Çok yavaş. Çok yavaş hareket et. Evet. Şimdi sıra bende. Bakalım bana kaç gelecek. Aa, bana da 3 geldi. 1, 2, 3. Ben de dizmeye çalışacağım şimdi. Düşürmemeye çalışacağım. Düşürmemeye çalışacağım Kumsal. Ay, düşecek galiba. Birini de böyle koyalım. Koydum. Şimdi sıra sende.
Bana ne dedi?
At bakalım. Kaç geldi Kumsal? Aa, yine 3 geldi. 3 seç. 3 tane seç bakalım. 1, 2, 3.
Şey diyor.
Şimdi devirmeden, düşürmeden dizmeye çalış. Çok yavaş hareket et. Düşecek. Yavaş. Çok yavaş olmalısın. Çok yavaş olmalısın Kumsal.
Ay.
Tekrar deniyoruz. Tamam. 2 tane kaldı. 2 tane daha diz. Bakayım. Tamam. Çok güzel. Şimdi onu diz. Evet, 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 evet. <laughs> Şimdi sıra bende.
Sana ne?
5 geldi bana. Ay, çok zor olacak şimdi. 2, 3, 4, 5. 5 taneyi ben buraya dizmeye çalışacağım arkadaşlar.
Bakın.
Düşürmemem gerekiyor.
Bakayım bir.
Düşürmemem gerekiyor. 2 oldu. 3, 4 ve 5.
Ben de.
Dizdim. Şimdi sıra sende.
At.
Bana ne?
Kaç geldi? 3 geldi. 3 tane seç bakalım. Say şimdi. 3 tane sayıyorsun Kumsal. 1, 2, 3. Al bakalım şu 3 taneyi. Hayır, o 4 oluyor. 3 taneyi diz bakalım. Dikkat et.
Bana.
Çok yavaş olmalısın. Yavaş, yavaş, yavaş. <laughs> Çok yavaş. Yavaş, yavaş. 2 tane kaldı. Evet. 2 tane, bir tane kaldı. Ve sonuncusunu dizdi Kumsal. Şimdi sıra bende.
Sen de.
Ben atacağım. 5 geldi. Eyvah. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım böyle. Biri dizdim. 2. Ay <laughs> düşecek. Düşecek. Eyvah. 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 Son bir tane mi kaldı Kumsal?
Evet.
Son bir tane kaldı. Şimdi onu diziyorum. Bir saniye. Heh, oldu. At bakalım Kumsal. Dikkat et, çarpma.
Tamam.
Düşebilir çünkü.
Tamam.
Heh, tamam. Kaç geldi? 3 geldi Kumsal.
Ya.
Tamam. Say bakalım. 1, 2, 3. 3 taneyi diz bakalım. Çok yavaş olmalısın. <laughs> Evet, 2 tane kaldı. 2. Yavaş. 2. <laughs> Ve düştü. Bu oyunda hiçbirini devirmememiz gerekiyor. Hepsi devrilirse oyunu kaybederiz. O kişi oyunu kaybeder. Şimdi sıra bende. Kumsal dizdi. Oo, benim işim çok zor Kumsal. 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Böyle diziyorum. Aa, <laughs> devrilecek. Çok az. Çok dikkatli olmam lazım. 2, 3, 4, 5 ve 6. <laughs> Ay, düştü bir tanesi. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Şimdi sıra sende Kumsal. 6 tane dizdim.
Bana ne dedi?
Bakalım ne? 1. Aa, sen çok şanslısın. Bir tane dizeceksin. Bir tane. Bir tane Kumsal. Kumsal bir tane kızım. Tamam. Hadi diz bakalım. Kumsal 3 tane dizmek istedi galiba. 1, Ya 2. <laughs> Çok zor Kumsal senin işin şu an. Ve 3. Aferin sana. Aa, bakalım ben nasıl yapacağım. Bana da 3 geldi. 1, 2, 3. Çok dikkatli olmam gerekiyor arkadaşlar. 1, 2 ve <laughs> ve 3. Şimdi sıra sende Kumsal.
Bana ne dedi?
2 geldi. 1 ve 2. 2 tane diziyorsun Kumsalcığım. Tamam mı? Al bakalım. Çok yavaş olmalısın.
Hayır.
Evet, evet, evet. <laughs> Süper.
Sana ne dedi?
Bakalım. 1 geldi bana. 1 geldi bana. Arkadaşlar ben dizdim.
Bana bir tane.
Tamam, şimdi sıra sende. At bakalım kaç geldi? 3 geldi. 3 tane seç bakalım. 1, say bakalım. 2 ve 3. Çok yavaş olmalısın Kumsal. Çok yavaş. Aa! <laughs> Hadi bakalım. Evet. 2 tane kaldı. 2. Bir tane kaldı. Çok yavaş olmalısın. Ay! <laughs> Şimdi ben atıyorum. 3 geldi. 1, 2, 3. 1. Bir tanesini de şuraya koyalım.
Olmadı.
2.
Olmadı.
Kumsal çok heyecanlı arkadaşlar. Ve 3. Şimdi sıra sende Kumsal.
Tamam.
2 geldi.
Bir,
1.
iki.
2. Evet. Hadi diz bakalım. Çok yavaş olmalısın. Ay. Ay, ay, ay.
Galiba ben de yiyeceğim.
Belli olmaz. Hadi koy bir tanesini daha.
Sen çok eğleniyorsun.
<laughs> Ay. <laughs> Kumsal. Ben mi kazandım?